Evet arkadaşlar, şimdi ses kapatacağım bir dakika. Evet, şimdi WoW, WoW A V M Sniper haritasında oynuyoruz. Yani Kar doksan sekiz de var galiba. Neyse. Şimdi şuradan bir daha açalım. Başlayalım. Yani bir tane daha birleştireceğim arkadaşlar videoyu en sonunda. üç dakikalık video daha var. Ama onda ses yok. Yani bir silah sesi var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok ses gelse bile. Bir dakika arkadaşlar. Vuramadık. Vurduk. Mezar, aynen kanka, mezarcı, aynen. İnandım ben de. İyi vurdu lan. İyi vurdu. Kötü değil. Bak öyle bir dağıldı ki her yere. Anlatamam. Oy! Yanlış yaptım. Sen ne ara vursaydım çok pis etmiştim. Bu nereye gitti? Adam arkandaymış. Haberim yok. Şimdi gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Sen neredesin? Ay, iyi de vuruyor da. Beni de öldürmem lazım ama. Bu arkadaş yani. Oha. Tamam. Ben seni zaten bir kere öldürsem. Abi tam basacağım ölüyorum ya. Neyse. Sen niye benim oraya geldin? Mal mısın?
Bir kere yapıştırdım. Tamam. Size bir kere vursam yeter. Ondan sonra gelse ne zaman gelir Allah bilir. <sighs> Vurmaya çalışacağım. Vuramadık. Ah, mermi yoktu ki. Ha tamam. Şimdi mermi de var. Sen niye benim oraya geldin, mal mısın? Salak. <laughs> Y T mezarcı yazmış. Y T mezarcı otuz yedi yazmış ve adam Amerikalı. Amerikalı. Şuradan bir uçarak vurmaya çalışalım. Bam. Aa. Allahu Ekber. Vurduk bir tane. Ölmedi ama. Allahu Ekber. Aa, olmadı. Öl bakalım. Adam saldıysa çıkacağım. Bir daha maça gireceğim. Ama salmadıysa devam edelim zaten. Azıcık daha bir vuralım. Ona göre salmış mı salmamış mı bakacağız. Salmış galiba. Ama yine ben bu maçı hemen bir yeneyim. Şöyle havada bir vuruş yapıyoruz. Normalde vurabiliriz. Arkadaşlar ben bu maçı hemen bitirip geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar maç bitmedi ama size bir skill yapmaya çalışacağım. Şu silahtayız. Aa, olmadı. Neyse bunu bir deneyeceğim. Az önce yapmıştım çünkü. Böyleydi arkadaşlar. İzlediyseniz teşekkürler. Biraz durucu. Evet arkadaşlar geldim. O maç bitti. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Orada tamam.
Abi ya. Adam beş çarpı otuz maskesi mi takmış ama? Anlamadım. Neyse gidip öldüreceğim onu. Gel sen. Gel gel. Gel ya, bir şey yapmayacak. Sen mal mısın? Nereye gidiyor bu? Orada. Güzel. Tek gaz. Boom. Tek gaz. Boom. Ay. Vuracaktım. Oğlum o benim oraya mı gitti? Özürlü ya. Niye oraya gitti? Bir tane çakacaktım. Ben niye bunu yaşıyorum? Hiç iyi değil. Ee, adamda cidden beş çarpı otuz maskesi var ama. Ya. Kime atıyorsun sen onu? Ha, kime atıyorsun abi? Ha? Kime atıyorsun? Kime atıyorsun ya? Allah Allah. Adamı deli mi edeceksin kardeş? Geliyorum. Bekle. Şurada benim oraya gitmiş. Mermiyi bilerek boş harcadım. Havadayken dolduracaktım ki. Sen gel lan. Gel bakalım. Ya bu benim mermimi bitirmek için uğraşıyor galiba. Geber ama artık. İki saattir mermim bitti.
Bir gelmeyi öğrensen zaten. Of. Öldüremiyorum ki. Hayır. Keşke durmasaydım. Sen gel buraya. Of, bıktım ben bundan ya. Ay, tutturdum bir tane. Gel bakalım. <laughs> İyi de vurduk ya. Ben zıplamıyorum. Çakal. Çakal. Okna mega çakal hem de. Sen gel. Gel. Oğlum zaten benim benim şeyimdesin. Gel. Gel. Sen gel bakalım. Zaten benim şeyimdeydin. Vurabilir şimdi. Oh. Mükemmel. Parmaklığı takıyoruz. Gel bakalım. Gel. Havada silah değiştirdik. Skill'e bak. <laughs> İyi vuruyoruz abi işte. Öyle. Nasıl olacak? Ay sıyırdı abi ya. Bu ne? Olamaz böyle. Ha, deli. Kaçıyor ya. Gel buraya. Ben yine gidiyorum. Ay iyi vurdu lan. Kötü vurdu desem yalan olur şimdi. Çaktık bir tane.
Sen benim yanıma ne ara geldin? Gel, gel buraya. Gel gel. Sen mal mısın? Deli, cidden deli ya. Benim oraya uçmuş. Sen kimsin abi? Havadayken silah değiştirip adam vurmaya çalışacağım. O zaman başlasın. Çaktık bir tane. Ay olacak. Olacak, ben bunu yapacağım ya. Silahı değiştir. Yay! Vurduk. Arkadaşlar sevinirim çünkü daha yeni başladık. Sen niye gittin? Ben anlamadım ki. Her zaman kaçıyor zaten. Kaçacağım. Şöyle gidelim. Hı. Ay iyi vuruyor ya. Sen neredesin bakalım? Nereye gittin lan? Nereden vuruyor? Bir tane geçirdik. Onun geri. Yapıştırdık bir tane.
Ben de ona vurdum. Gördüm abi onu. Onu gördüm. Bir vursaydım vallahi. Ya sen niye kaçıp duruyorsun ya? Allah Allah. Gel lan gel. Allah'ım bir daha kaçmış. Nereye gittim? Bulamıyoruz. Adam haritadan silindi. Öyle bir yere kaçtı ki. Ha bak oradaymış. Gel sen buraya. Bir tane vurdum. Güzel vurduk. Gelsin. Ama gel. Gel gel. Korkma ya, korkma. Korkma, korkma. Korkma, korkma. Yenebilirim. Evet, yendik. Çok güzel oldu. Video yirmi dakika olabilir. Yok, yirmi bir. Aynen. Ve evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu kırmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.